Arkadaşlar bazılarınız bana bu küpü çöz, bunun arkasında hikaye yatıyor, çok gizemli bir şeyler var bu küpte diyor ama ben inanmıyorum. Bugün Skibidi Toilet Saga'ya yani maxedy'nin evrenine devam ediyoruz. Uzun süredir bu animasyonu izlemiyorduk ve bayağı yeni şeyler olmuş sanırım. Bu videoda hep beraber izleyeceğiz. Eğer ki serinin devamı gelmesi istiyorsanız tek yapmanız gereken aşağıdan bir tane like tuşuna basmak. Artık 1 milyon abone olayım arkadaşlar. Artık abone olun. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet, önceki bölümden başladım. Yani en son ne olmuş hatırlayalım diye şu anda 4 bölüm falan var. 3, 2, 1 şeklinde ateş ediyorum. Aha. Sesi açalım. Türkçe altyazı var arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Saldırın. Hadi. Altyazı bir tık kötü mü acaba ya? Altyazıyı kapatsam mı? Çünkü bir tık yanlış çeviriyor gibi. Şu an neresiydi burası? Rusya'ydı sanırım. Basıyorduk. Skibidi Toilet'in base'ini basıyorduk şu anda yanlış hatırlamıyorsam. En sonki bölümde. Seni küçük pislik. Şöyle kamerama bakayım bir problem var mı diye, yok. Şu anda arkadaşlar Titan T-Man şov yapa yapa gidiyor. Benim iptal ettiğim, bıraktığım serim skibidi yuukrp buradan esinlenmiştim hatırlarsanız. Sit down. Oturmak diye çevirmiş ama yani <laughs> orada yat down, yat down ne? Yat yere diye şey yapıyor muhtemelen. Aha, herkes öldürüyor. Bizim adam. En son bu adamı Skibidi Toilet'te gördük. Beni takip edin hadi. Go. Adam kılıçla saldırıyor. Skibidi yes yes. <laughs> Abi birbirleriyle konuşan arkadaşları patlattık. TV Man'e bak, manyak herif. Poli, ajanlarımızdan biri üste sızdı şimdiden. Mükemmel. Poli Folsefali'ydi herhalde o. Şu an ekip çatışıyor abi, dövüşüyor. Bizim Dark Speakerman. Aha, kılıç. Tamam, bizde de bıçak var. En son ne olmuş diye bir önceki bölümden başlattım arkadaşlar. Aha. Evet. Büyük bir dövüş dönüyor arkadaşlar. Sesi arttıralım. Evet. Efsanevi hareket. Dark Speakerman ve yandı. Yüzü yandı adam. Çok iyi ya. Adam bayağı kaliteli yapıyor ya. Mesela ayakkabıyla çekiyor bir de. Evet, şu anda bizim Speaker Woman. Kamerada bakıyorum çünkü kayıyor kamera. Aha, Kamera Woman en iyi karakter, en iyi karakter. Bu arada arkadaşlar koluma bakın. Bak yanmış, görüyor musunuz? Tatilden geldim, o kadar belli olabilir. Tatil videonu hala izlemediyseniz lütfen izleyin. Buna bir çözüm bulmalıyız. Dark Speakerman düşünceli. Dark Speakerman'de düşünceler var. Aha.
The TV Titan is approaching fast.
Titan TV Man yaklaşıyor.
Yes, prepare G toilet for battle.
Skibidi dop dop. Evet, G Tuvalet savaşı hazırlayın.
This time, nothing will get in his way.
Bu sefer hiçbir şey onun yoluna çıkmayacak. Ne yapacaksın lan? Evet, burada bitmişti. En son burada bitmişti arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Titan Kameraman ölmüştü. Yani Titan Kameraman artık hasarlı mıydı hatırlamıyorum da yani yenilmişti. Ortalıkta yok. Titan tv man ve Titan Speakerman kalmıştı. Şimdi yeni bölüme geçiyorum. Bölümün ismi Geri Dönüş. Kim geliyor lan? G-Man. G-Man doğru.
Watch out!
Ne?
Leave me alone.
Neyin? Dur ya, şu alt yazıyı kapatıyorum.
Why are you acting so tense these days?
Neden bu sıralar çok gergin davranıyorsun?
You've been spending most of the time alone ever since you
Speaker'ını şey yaptığından beri, geliştirdiğinden beri yalnız takılıyoruz mu ne? Müzik dinlemek ister misin? Hayır. Sadece sakinle. Hani her şeyi fazla düşünme.
Leave him alone, Speaker Woman.
Onu yalnız bırak.
Express your feelings towards someone with your level of extroversion.
Speaker Woman. Ha bir şeyler dedi işte. Ya bu depresyonda şu an Dark Speakerman. O T-Man'e bak. Manyak adam. Dark Speakerman bir konuda endişeli de hangi konuda? Titan kameraman ve bu radyomenlerle alakalı herhalde. Ne oluyor lan? Bu kim? Bir TV man mi? O mekanı bastı, manyağa bak. Heh. Etrafa atıyor abi, çok iyi. Adam çok iyi yapıyor gerçekten ya. Benim insanlarıma ne yapıyorlar? Bu kim? Yeni bir TV man. Aha. Oğlum bu animasyonları nasıl yapıyor acaba? Aha yeni karakter.
Are you like that?
Sen benim babam mısın? <laughs> Hayır ne?
Y'all still speaking in reverse? Here, I can fix that for you.
Ne? Dur 5 saniye, ne diyor?
Like that? Y'all still speaking in reverse? Here, I can fix that for you.
Hepiniz tersten mi konuşuyorsunuz? Bekle, hemen düzelteyim senin için. Hayır bekle bekle bekle. <laughs> Şimdi artık T-Man'le düzden konuşacak.
Some government reversed the voices of us TV people to break communication with these thingies called humans. I don't know why I have this info in my noggin, but hey, I'll take it.
Şu an sesini düzeltti arkadaşlar. Sesi...
Humans?
The things that created us, apparently.
Oh humans, insanlar.
They're the guys who somehow turned into these skibidi toilet.
Bizi yaratan kişiler. Ve Skibidi Toilet'e dönüşen kişiler.
Hold on, what's your name?
Bekle, senin adın ne?
My name is Naos.
Benim adım Neos.
So, Naos, my name is Concept.
Merhaba Neos. Benim adım Fosafali.
Let's get out of here.
Hadi buradan gidelim. Abi yeni karakter Neos. Yeni bir TV man ve insanları falan her şeyini biliyor.
Point fingers curl up mare to travel at warp speed.
Bahsetti az önce.
You can understand that skibidi language bullcrap.
Bunu anlayamazsın. Skibidi dilini anlayamazsın.
Yeah, I can.
Ya evet anlayabilirim. O zaman bir şey söyle.
Skibidi dop yes.
Never mind, shut the hell up.
<laughs> Skibidi top yes. Kapa çeneni. Dedi ki dilini anlayamazsın kağıttaki. O dedi ki anlıyorum çünkü skibidi tuvalet bum bir şeyler. <laughs> Bir şeyler diyor da anlamıyorum.
I got this.
Hallediyorum. Oh. Ne yapıyorsun lan? Bu da bayağı güçlü. Neos da bayağı güçlü bir karaktere benziyor. Şuna bak, mavi güç veriyor. Elektrik gücü.
Was that TV being meant to be used on?
Bu TV.
Hey man, I hate these things too.
Ben de bu şeylerden nefret ediyorum. Ama Titan T-Man'e saldırıyorlar. Kırmızıcıkla saldırıyorlar. Skibidi yardım edin Skibidi. Patlayacağız. <laughs> Oo. TV Man mi yaptı bunu? Ha yok. You are so dead. Titan TV Man yapmış. Ben de o Neos yaptı sanıyorum. Saldır kardeşim hızlıca hadi. Bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor yerden yoksa. Evet. Titan G-Man. Oha. Abi. Titan G-Man'in projesi gerçekleşirse böyle gözüküyor. Ne yapıyor lan? Titan G-Man'i patlatıyor. Yeşil ışık verdi. Onu yönetecek ya sanırım. Yo, bir şey yaptı. Abi şuna bak. Titan G-Man de bayağı güçlüymüş lan.
Abi Titan tv man nefes alamıyor diyecektim. Saldırdı.
That won't work a second time.
Bu ikinci kez yaramayacak. Oha. Şimdi 9'a geçiyoruz, merak ediyorum şu an. Dur 10. bölüm falan merak ediyorum. İzlemedim hiç. Hadi bakalım kapışıyorlardı, ne olacak? Bu sefer işe yaramıyor dedi G-Man. Ve boom.
That won't work a second time.
Evet, bu ikinci kez işe yaramayacak. Şu alt yazı kapatayım. Benim çevirmem daha iyi bu arada. Aa, ışınlandı. Arkasını ışınlandı. Abi dönüyor mönüyor bu TV şey. Titan G-Man kafayı yemiş ya. Bayağı güçlü yani. Şuna bak. Oo, tipe bak, yüzü müzü kırılmış. Ağzından ateş atıyor. Aman Allah'ım, bu ne? Bu ne böyle? Titan tv man kaç ışından? <gasps> Işınlandırmıyor. Oğlum manyağa dönmüş G-Man. Oo, Titan T-Man'i de kaybettik sanırım. Yani olacak iş değil. Ki yüzüne maske takmış G-Man. G-Man maskesi takmış yüzüne. <laughs> Hadi görüşürüz diye işaret yapıyor. Ha, ışınlanamıyor. Hayır. Işınlanamıyorum. Yapma. Yardıma gelmesi lazım birilerinin. Radyo adamlar gelin, radyo adamlar. Radyo adamlar mıydı neydi? Abi yapma. Titan tv man patladı. Nasıl kaybediyorum? Oğlum bu ne? Kriptonit falan mı? Ay, şey misin? Süpermen misin sen? Aha. Ne oluyor? Geldi kral geldi. Radyo man diyorum buna ya. Neydi bu? Ne yaptı lan? Kafatasını kırdı. Ya bu adam adı neydi? Aa, bu onların titanı. Lan şey adam işte ya. Neydi ya, ismini unuttum. Müzik adam. Radyo man işte, aynen.
Leave the fight. They found us.
Savaşı bırak, onlar bizi buldu. Sanırım bilim adamı ulaştı, o yüzden kaçtı. Oha. Bak Radyo Man Titan da iyi. Hey Radyo Man. Kasetman. Aa bak, o da Radyo Man diyordu ki Kasetman misin mi? Konuşamadım. Bunda ne yapacağımı biliyorum. Bekle. Bunu burana takıyordum. Ben de buraya takayım dedi ama. Ne yaptı lan?
Okay.
Okey. Şu an dilleri eşleştiriyorlar.
Really? I'm pretty damn heavy.
Emin misin? Ben çok alırım. <laughs> Wow.
Wow.
Sizin kamera titanınızdan bayağı bir şey aldık.
Wait, aren't you guys against our ideology for filling the toilets or something?
Esinlenme aldık benim üstümde.
Wait, aren't you guys against our ideology for
Bekle, sizin Ne diyor ya? Dur şuraya bir çevir açalım.
Wait, aren't
Sizin tuvaletleri yok ettiğiniz için ideolojiye karşı... Anlamadım hiçbir şey ama.
you guys against our ideology for killing the toilets or something?
Yani tuvaletleri öldürdüğümüz için bu ideolojiye karşı değil mi?
Yes, but I came to save you all because this alliance is humanity's last hope.
Evet ama seni kurtarmam lazım. Çünkü ittifak
Huh?
We're the last remaining forces on Earth that can reverse the Skip's humanity's last hope.
insanlığın tek umudu. Diyor ki
Huh?
We're the last remaining forces on Earth that can reverse the Skibidi toilet virus.
biz dünyadaki skibidi virüsünü tersine çevirebilecek ortada kalan tek ittifakız.
This war isn't about the hardware heads fighting against the toilets. It's about the hardware heads fighting against their own morality.
Wait, so...
Bekle yani
We cassette men will fight and kill toilets who pose a great threat towards us.
Ah, okay.
biz kasetmenler bize büyük tehdit yaratan tuvaletleri öldürüyoruz.
Thought you were just gonna talk things out like the rest of you.
Oh, we're not like that, trust me. Once we find the bastards who created this virus, we're taking them down.
Virüsü yaratan ilk kişi, o kişiyi bulduğumuzda içinden geçeceğiz diyor.
Very.
Kesin Mail 07.
Your cameramen are in danger.
İzleyin. Bu seriye de gelecek 07.
My people will be arriving here soon as Your cameramen are in danger.
Ha ne diyor?
My people will be arriving here soon as reinforcement.
Sizin kameranız bayağı sıkıntılı durumda. Reis işte yardım için gelecekler buraya benim ekip.
You ready to murder that mother?
Yup, let's do this.
Bu bilmem neyi <laughs> öldürmeye hazır mısın dedi. Ve hadi yapalım dedi.
Bro really drained all of my telefluid.
Oha, ışınlanması için orasında bir şey mi var? <laughs> O yüzden ışınlanamıyor gücü bittiği için. Ve bitti. Şimdi son bölüm, yani bir saat önce gelen bölüm. Hadi başlayalım. 6 dakika. Aman Allah'ım bu ne? Aa, ana kontrol sistemini hackledik. Tüm kapılar açıldı şimdi.
This can't be real.
Bu gerçek olamaz.
What is it?
G tuvalet.
How?
Ha evet. Nasıl? Ha, G tuvalet kaçtı ya, sıkıntı yok. Acaba oraya mı geliyor?
Okay, you don't have to be that fancy.
Okey.
Hey, that's kind of my thing, man.
Bu kadar şey yapmana gerek yok. Ha, bu benim şeyim dostum, bu benim özelliğim. <laughs> Evet, bizim ekiple Nesso muydu?
Who are you?
Me, my name is Neos.
Ben Neos.
Hey, nice to meet you all.
Hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Poli, bu adamı nereden buldun?
Are you all speaking backwards as well? Here, I got...
Bu kız da mı tersten konuşuyor? Seni de hallediyorum şimdi. Hey, elini vur, benim üstümden çek.
Sorry, ma'am.
Üzgünüm hanımefendi.
He's a really cool dude. He can revert our voices back to normal.
O bayağı havalı. O bizim seslerimizi normale getirebiliyor tersten. Bu kadar kolay mı?
Absolutely, lady.
Evet. Evet lady'm dedi.
All right then.
O zaman tamam.
Let's worry about him later. Our comrades are dying out there.
Bununla sonra ilgileniriz.
We must find this scientist as soon as possible.
Comrade'lerimiz ölüyor diyor. Bilim adamını olabildiğince hızlı şekilde bulmamız lazım diyor. Aha oğlum çok iyi. Ekip gidiyor.
Do you listen to Michael Jackson?
Michael Jackson dinliyor musun?
Oh, I love MJ! It's sad that the Skibidi Plague had to ruin everything, though.
Michael Jackson'a bayılırım.
Hey.
Ha ne dedi?
Love MJ! It's sad that the Skibidi Plague had to ruin everything, though.
Ha o Michael Jackson da Skibidi dönüştü ya.
Hey, as long as we stay together and be good buddies, we can win anything, right?
We're here.
Yakın arkadaş olursa hepimiz her şey başı bir şeyler dedi, anlamadım. Yürüdü herhalde Speaker Woman'a.
How do we open this?
Bunu nasıl açacağız?
With my bare fists.
Insufficient, Polly.
Benim güçlü kollarımla, ellerimle, yumruklarımla.
Look up there.
Yukarı bakın.
SCP'den alınma bu arada şey duvar.
Skibidi neep, dabudu, yes, dab skibidi.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
How did you?
I just know, somehow.
Nasıl? Ha, biliyorum bir şekilde.
Anything could happen here.
Sessiz ol.
Be quiet.
Her şey olabilir. Sessiz olun. Abi ekibe bak. Çok iyi. Oha.
Finally cornered me, huh? I was once told that by taking the form of a skibidi toilet, one would gain an unprecedented amount of knowledge.
Sonunda beni yakaladınız ha. Anlamadım. Burayı bir daha bir şuradan şey yapalım.
Taking the form of a... Finally cornered me, huh?
Sonunda beni köşeye sıkıştırdın değil mi?
I was once told that by taking the form of a skibidi toilet, one would gain an unprecedented amount of knowledge.
Bir keresinde bana skibidi tuvaletlerin şeklini alarak benzeri görülmemiş miktarda bilgi kazanılacağını söylenmişti. Dafuk söylemiş sana reis.
They deceived me.
Beni aldattılar.
They used my intelligence for their own gain, and now we must deal with.
Yani tuzağa düştüm. Ne diyor?
They deceived me. They used my intelligence for their own gain, and now we must deal with another gullible threat.
Benim zekamı kendi çıkarları için kullandılar. Ve şimdi başka bir saf tehditle uğraşmak zorundayız.
That is you.
Bu sensin. Bu sizsiniz.
Bro, what's this dude yapping about?
I suggest you hand that TV man back to me.
Dostum bu adam ne gevezeliyor? O televizyoncuyu bana geri vermeni öneririm.
He's done terrible things.
Korkunç şeyler yaptı.
You hive mind of machines must understand that fighting a pointless battle will only pave a path of failure.
Siz makinelerin kovan zekası anlamsız bir savaşa girmenin yalnızca başarısızlığa yol açacağını anlamalısınız. Yani savaşa girerseniz başarısız olacaksınız diyor.
Shut your bald ass up and come fight us.
Sus lan. Gel bizimle savaş.
Challenge accepted, Polycephaly.
Meydan okuma kabul edildi. Oo, ne oluyor, dur bekle.
Stand that he's done.
Bir şeye bakacağım sadece. Burada ne diyor bak.
What's this dude yapping about?
Birisi kötü bir şey yaptı diyor.
I suggest you hand that TV man back to me.
TV Man'i bana geri yollayın diyor.
He's done terrible things.
Acaba hangi TV Man?
You hive mind
Şey mi acaba hani bu Neso mu neyse. Başladı neyse, savaş başladı başladı.
accepted, Polycephaly.
Folsafali. Aa, sadece Folsafali'ye saldırıyor. Lan yardım edin adama. Ha, tuvalet kağıdı sokup çarptı. Folsafali. Aa, şimdi bize odaklandı. Şu maskeyi açmamız lazım beyler. Bu kim lan?
Dead.
Astra'ya benziyorlar. Kaçma Folsafali inşallah. Ha, kaçtı sandım. Abi gir içine, helal olsun. Tamam şimdi bizim tarafımızda o. Problem yok. Çok iyi. Bizim tarafımıza geçti şu anda. Hayır.
Sup, man?
Ne haber dostum? Oha! Buz gücü var lan. Hey.
Bye, man.
Bay bay. Aa, maske aç, tamam. Bu arada bu Nesso mu neyse. Çok iyi güçleri var. Kamera bombuna bir şey olmasın. Yapma. Kamera bombuna bir şey olmasın birader. Hayır. Yapma. Oğlum yandık. Arada kaldık. Dafuk yardım et.
Hey, let's go 1v1 me, bro.
<laughs> Ben de 1v1 at dostum.
You think this is a joke?
Joe, what are you talking about?
Ya bunun bir şaka olduğunu düşünüyorsun. Şaka mı? Ne hakkında ne oldu lan? <gasps>
Guess I'm talking about you.
Senin hakkında konuşuyordum. Abi kumandayla açılıp kapılabilen bir şey mi bu?
To hell with H Square Corporation.
Yandık. Ha, Plunger. Abi eleman bayağı havalı lan Plunger. Şuna bak. Hızlı hızlı. Plunger bir aralar ortadan kaybolmuştu. Hasar almıştı. Ne?
Let go of them.
Onları bırak. Oğlum pompasına kılıç takmış.
There's a greater threat that your alliance can't defeat on its own, Plunger Man.
Plunger'ın geri döneceğini biliyorduk. Hadi bakalım alabilecek mi? Plunger içinden geçer. Aa ne yaptı lan? Aa şeyler geldi.
You're not going anywhere.
Kasetmenler geldi. Hiçbir yere gitmiyorsun. <gasps> Pokemon gibi yakaladı. Yo. Elektriğini kapattı.
This is for Titan Cameraman.
Bu Titan kameraman için.
Plunger Man, stop!
Plungerman dur.
TV Woman?
Bence de öldürmesin. TV Woman?
She seems to know a lot about both sides of this conflict.
O iki taraf hakkında her şeyi biliyor muhtemelen.
She could provide us a lot of useful information.
Hani bize bir güzel bilgiler sağlayabilir.
Plunger Man, listen to her.
Plungerman onu da dinle.
You want to keep this bastard alive?
Siz bunun yaşamasını mı istiyorsunuz?
Let's stop arguing and get things moving.
Kavga etmeyi bırakın ve işleri halledelim. Ne yapıyorsun lan? Ha uykuya sokuyor evet. Oğlum çok iyi lan. Kurgusu çok iyi serinin bu arada. Plunger dellenme Plunger. Sadece kabul et.
Fine.
Okey. Tamam.
Why waste a potentially useful individual?
Neden bireysel olarak şey... Hayır. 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 Ölmedi ölmedi. Problem yok. Neyse.
Hey, camera woman, I'm sorry for not listening to you earlier.
Hey kamera woman. Seni dinlemeyi erkenden seni dinlemediğim için özür dilerim.
I was just so upset over Titan Cameraman's death.
Sadece üzgündüm. Titan kameramın ölümüne çok üzgündüm.
It's all right, Plungers.
Okey Plunger.
Thank you for saving us when we needed you the most.
Bizi en gereken anda kurtardığın için teşekkürler. Arkadaş sarılması bu herhalde. Yanlış anlamadıysam kardeşim. Neyse bölümde tam yerinde bitti. <laughs> Az daha sinirleniyorduk. Bölümler böyleydi. Ben çok bayıldım. Eğer ki daha devamını çekmemi isterseniz devamı geldiğinde çekeceğim. Aşağıdan like atmanız yeterli. Abone de olmayı unutmayın. Benim vlog videosunu izlemeyi unutmayın. Şimdi ekranınıza gelir. Bakın tam şurada olacak. Buradan tıklayın ve vlog videosunu izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.